Birinci pencere, mesela pencere tabiri de çok manidar. Mesela pencere ne demek? Mesela duvara pencere açıyorsun, dışarıya görüyorsun değil mi?
Evet.
Mesela şimdi ağaca pencere açıyorsun, oradan Allah'ın isimlerini, sıfatlarını görüyorsun gibi. Yani ağacı bir pencere yapınca oradan manayı görüyorsun. Kainat pencere oradan, yani pencere burada mecazi ifade.
Evet.
Eşyadan Allah'a bakmaya işaret, onu ifade ediyor. Bilmüşahede görüyoruz ki bütün eşya, hususan zihayat olanların pek çok muhtelif hacatı ve pek çok mütenevvi metalibi vardır. Bilmüşahede görüyoruz ki bütün eşya, hususan zihayat olanların pek çok muhtelif hacatı ve pek çok mütenevvi metalibi vardır. Mesela bilmüşahede görüyoruz ki, yani burada anlatılan hakikatleri biz gözümüzle de görebiliriz. Mesela ağaca baktığımız zaman ağacın hayatının devamı için ihtiyaçları var mı? Güneşe, havaya, suya, toprağa ihtiyacı var. Hususan zihayatların diyor. Mesela canlıların, koyunların, keçilerin vesaire. Bunların hayatta kalmaları, devam etmeleri için ihtiyaçları var mı?
Var.
İnsana gelelim. İnsanın da mesela hayatının devamı için pek çok muhtelif hacatı, yani çok fazla çeşit çeşit ihtiyaçları var. Ve pek çok mütenevvi çeşit çeşit metalib istekleri vardır. Mesela neye ihtiyacımız var? Güneşe ihtiyacımız var mı? Var. Havaya ihtiyacımız var mı?
Var.
Suya ihtiyacımız var mı?
Var.
Toprağa ihtiyacımız var mı? Hayvanlara ihtiyacımız var mı? Yani ne varsa kainatta hepsine ihtiyacımız var. Pek çok mütenevvi metalibi vardır. O matlapları, o hacetleri ummadığı ve bilmediği ve eli yetişmediği yerden münasip ve layık bir vakitte onlara veriliyor, imdada yetiştiriliyor. O istekleri, o ihtiyaçları ummadığı ve bilmediği ve yetişmediği yerden. Mesela süt nereden geliyor? Yani biz mesela sütün nereden geldiğini bilmesek kimin aklına gelirdi? Bu ineklerden sağılacağı ondan sonra, değil mi? Veya mesela bu meyvelerin ağaçlardan çıkacağı, kavunun, karpuzun, çamurun içinden çıkacağı, ummadığı, bilmediği ve yetişmediği yerden. Ya işte benim elim ağaca yetişiyor. O manada değil. Yani ağaçta bu limon yaratılmasaydı sen bu limonu yapabilir miydin?
Yok.
İcat edebilir miydin? O anlamda eli yetişmediği yerden münasip ve layık bir vakitte.
Münasip vakitte. Mesela çocuk dünyaya gelir gelmez Cenab-ı Hak hemen onun ihtiyacını gönderiyor. Veya işte yaz oluyor, yazın ne ihtiyacımız var? Kavun, karpuz vesaire, onu gönderiyor. Kışın C vitamini ihtiyacımız, onu gönderiyor. Yani ne zaman ne ihtiyacımız var? Münasip ve layık bir vakitte onlara veriliyor, imdada yetiştiriliyor. Yani veriliyor, o zaman veren var demektir. Değil mi? Onlara veriliyor, imdada yetiştiriliyor. Halbuki o mesela bir şeyin bize veriliyor mu, yoksa bize tesadüfen yuvarlanarak gelip bize çarpıyor mu? Nasıl anlarız? Bize tam birebir uyum sağlamasından anlarız. Değil mi? Rastgele olsa mesela diyelim ki bir elbise geliyor bize doğru. Bir sürü boyu var elbisenin. Giyiyorsun tam üstüne göre. Demek ki rastgele gelmiyor. Bak tam bana uygun geliyor. Nimetler de öyle. Mesela rengi, mesela portakalın rengini düşün. Tam hoşumuz gözümüze uygun, ruhumuza uygun. Kokusu burnumuza uygun. Ağzımıza alıyoruz o kirazı mesela. Tadı dilimize uygun. Yiyoruz, midemizde, bağırsaklarımız kolayca sindiriliyor. Sindirim sistemimize uygun. İçerisindeki maddeler bütün vücudun her tarafına ulaştırılıyor. Beslememize uygun. Yani bir anahtar düşün abi. 100 tane dişi var. Yüzü de şeye giriyor, açıyor kapıyı. O anahtar tesadüf olabilir mi? Elbette insanı bilen birisi ona göre yapıp gönderiyor demektir. Onlara veriliyor, imdada yetiştiriliyor. Halbuki o hadsiz maksutların en küçüğüne o muhtaçların kudreti yetişmez, elleri ulaşmaz. O hadsiz maksutların en küçüğüne o muhtaçların kudreti yetişmez, elleri ulaşmaz. Yani bu nimetleri biz kendimiz yapalım desek, en basitini düşünsek mesela, onu bile biz yapamayız. Sen kendine bak, zahiri ve batini hasselerin ve onların levazımatı gibi elin yetişmediği ne kadar eşyaya muhtaçsın. Sen kendine bak, zahiri ve batini hasselerin. Zahiri, dışarıdan şöyle baktığımız zaman işte ne var? Gözümüz var, kulağımız var, burnumuz var vesaire, zahiri. Batini de içeride de işte ciğerlerimiz var, midemiz var, kalbimiz var, böbreğimiz var vesaire. Ve onların levazımatı gibi. Mesela şimdi bizim bir kardeş vardı, akciğerinde böyle delinmeler olmuştu. 5 lob herhalde o. Mesela Allah böyle 5 ayrı yaratmış. Bir tanesi sönse diğeriyle yaşıyorsun gene mesela. Yani akciğerine bir şey olsa ondan sonra yaşayamıyorsun. Kalbine bir şey olsa yaşayamıyorsun. Hem o iç organlarımıza ihtiyacımız var. Hem onun da akciğere ihtiyacımız olduğu gibi akciğere ihtiyacı olan havaya da ihtiyacımız var.
Mesela midemiz olmasa yaşayabilir miyiz? Midemiz var, o mideye de gelecek gıdalar olması lazım. Yani hem organlara ihtiyacımız var, hem onlara ihtiyacı olan levazımata da ihtiyacımız var. Biz bu hem o organları kendimiz yapamayız, hem de onun ihtiyacını da karşılayamayız. Sen kendine bak, zahiri ve batini hasselerin ve onların levazımatı gibi elin yetişmediği ne kadar eşyaya muhtaçsın. Böbreklere ihtiyacımız var mı? Yani o böbrekler işte ne yapıyor? Kanı temizliyor. Kan içerisindeki ürik asidi vesaire neyse işte onları temizleyip dışarı atıyor. Böbreğe ihtiyacımız var, onun çalışması ihtiyacımız var. Onun gibi bütün hepsine ayrı ayrı ihtiyacımız var. Bütün zihayatları kendine kıyas et. İşte bütün onlar birer birer vücudu vacibe şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi. Yani mesela böbrekten mevzu açıldı. Şimdi böbreğe hayati bir ihtiyacımız var değil mi? Ya işte Allah Allah ya nasıl olduysa falan da filan da benim işte iki tane böbreğim olmuş, oluşmuş diyebilir misin? O kadar harika bir cihaz ki. Tam da orasında ihtiyaç olan yerde, tam ihtiyacını karşılayacak şekilde öyle harika bir süzme makinesi kendi kendine orada oluşmuş olabilir mi? Harika bir sanat. Mesela şimdi böbrek hastaneleri, diyaliz hastanelerinde ondan sonra o böbreğin çalışmayan hastalara ne yapıyorlar? Makineye bağlıyorlar. O makineler kendi kendine olmuş diyebilir miyiz? Tesadüfen meydana gelmiş diyebilir miyiz? Bak ne kadar mühendisler çalışmıştır bilmem. Ki böbrek kanı temizliyor, hiç kana zarar vermiyor. Onlar mesela kanı temizlerken kana zarar veriyor. Kanın yapısını bozuyor. Ondan sonra kanın tamamını süzmüyor vesaire. Hastaneden çıkan adam da eve gidip bir 4-5 saat dinleniyor kendine gelinceye kadar. Yani böbrekten daha basit olan cihazlar kendi kendine olamıyorsa, mutlaka bir ustası, bir yapanı olması gerekiyorsa, ondan daha mükemmel, daha orijinal, böyle daha küçük olan o makinecikler elbette kendi kendine olmaz. Onları yapan, değil mi? Ustalarını gösterir. Yani işte bütün onlar birer birer vücudu vacibe şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi, heyet-i mecmuasıyla güneşin ziyası güneşi gösterdiği gibi. Nasıl güneşin ziyası bütün yeryüzünde var, mutlaka güneşten geliyor, güneşin varlığını gösteriyor. O hal ve bu keyfiyet, canlılardaki bu anlatıldığımız noktalar, sanatlar, o hal ve bu keyfiyet perdeyi gayb arkasında bir vacibül vücudu, bir vahid-i ehadi, hem gayet kerim, rahim, mürebbi, müdebbir ünvanları içinde akla gösterir.
Mesela ağaçlardaki meyvelerden bakalım. Şimdi bu ağaçların yaratılması, üzerindeki meyveler bir yapanı yaratanı gösteriyor ya. O zaman vacip bir vücudu gösteriyor. Peki vahid ve ehadi nasıl gösteriyor? Mesela bir ağacın yaratılması başka yerde ne diyor? Baharın gelmesi lazım diyor. Yani o ağaç nerede yaratılıyor? Baharda yaratılıyor. Yani toprak olması lazım, hava olması lazım, su, güneş olması lazım. O zaman havaya, suya, toprağa, güneşe hükmeden birisi, yani kainata hükmeden birisi, vahid olan birisi onu yaratabilir. O ağaçtaki elmayı da sen yediğin için bütün kainattan sana baktığı için de ehadiyeti gösteriyor. Dolayısıyla bir vacib-ül vücudu, bir vahid-i ehadi hem gayet kerim. O yaratılan şey de senin alakasız bir şey değil, sana ikram edilmiş oluyor. Sana merhameten ihtiyacına geliyor. Yani sana ikram edildiği için kerim bir zatı, senin ihtiyacını karşıladığı için rahim bir zatı, aynı zamanda senin vücudunun hayatını idamesini sağladığı için de mürebbi, müdebbir ünvanları içinde akla gösterir. Şimdi ey münkir cahil ve ey fasıkı gafil. Evet, burada ne diyor? Münkir cahil. Yani cehalet, yani bu anlatılanları adam bilmiyor, düşünmüyor, anlamıyor ve inkar ediyor. Münkir cahil ve ey fasıkı gafil. Yani adam inkar ediyorsa ya hakikatleri bilmiyor ya da gaflet ediyor, değil mi? Ey münkir cahil ve ey fasıkı gafil, bu faaliyeti hakimaneyi, basiraneyi, rahimaneyi ne ile izah edebilirsin? Bak, bütün yeryüzünde hem insanların, hem hayvanların, hem kuşların, hem balıkların rızıkları yaratılıyor. Kainat fabrikası harıl harıl çalışıyor. Sonuçta hikmetli, faydalı bir faaliyet, hakimane faaliyet, basirane faaliyet. Yani insanlar, hayvanların ihtiyaçları biliniyor, görülüyor. Onlara göre yapılıyor. Basirane, bir de rahimane bir faaliyet. Nasıl yapabilir, yaratabilir ama yaratıp vermesi de şefkat ettiğini, merhamet ettiğini gösteriyor. Bu faaliyeti hakimaneyi, basiraneyi, rahimaneyi ne ile izah edebilirsin? Mesela bir misafirimiz gelse üşümesin diye kombiyi ona göre ayarlıyoruz, değil mi? Yazın da terlemesin diye klima açıyoruz vesaire mesela. Cenab-ı Hak güneşi sürekli bizim için ayarlıyor. Biz dünya misafirhanesinin onun misafiriyiz. Güneş sobasını bizim için ayarlıyor. Bize göre yapıyor yani. Dolayısıyla bizi görüyor, biliyor, şefkat ediyor, merhamet ediyor, hikmetiyle ona muamele ediyor. Bu faaliyeti hakimaneyi, basiraneyi, rahimaneyi ne ile izah edebilirsin? Sağır tabiatla mı?
Ya işte ağaçtan çıkıyorsa haşa, demek ağaç bizi görüyor. Kardeşim ağaç dediğin odun. Odunun da mahiyeti belli. Sen nasıl görecek bilecek? Sen nasıl duyacak? Sağır tabiatla mı? Kör kuvvetle mi? Ya kainat bir faaliyet, bir kuvvet var. Tamam da bu kuvvet sana göre niye faaliyet göstersin? Seni görüyor mu? Kör kuvvetle mi? Sersem tesadüfle mi? Aciz, camit esbapla mı? Ya işte tesadüfen oluşamaz mı? Ya portakalın rengi tam sana göre. Hadi rengi tesadüfen oluştu. Tadı da sana göre. Kokusu da sana göre. Her şey sana göre. Hepsi mi tesadüfen oluştu? İçerisinde çekirdeği var. O da mı tesadüf? Değil mi? Sersem tesadüfle mi? Aciz, camit esbapla mı izah edebilirsin? Yani şu kainata baktığımız zaman Allah'tan başka hiçbir şey bu kadar faaliyeti yapacak durumda gözükmüyor. O zaman bütün kainat içerisindekilerin hepsi ondan sonra bu iş alakası yok. O zaman nedir? Sanata bakıp o sanatı kim yapabilir? Ondan sonra yukarıda dediği gibi işte şuradaki cümleyi bir daha kursak. Vacibül vücut bir vahid ehad, hem gayet kerim, rahim, mürebbi, müdebbir ünvanlarına sahip, şefkatli, merhametli, hikmetli olan Rabbimiz tarafından gerçekleştiriliyor demektir.